Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Kasımpaşa maçını konuşacağız. 3-3 beraberlikle sonuçlandı maç. Galatasaray adına tabii ki çok büyük bir hayal kırıklığı bu puan kaybı. Maçın başlangıç hikayesine bakılınca özellikle belki de sezonun iç sahadaki en eğlenceli, en bayram havasında geçen maç olabilecekken Osimhen 2 gol atmış. Ki şahane bir gol atmış. Özellikle ikinci gol. Sonra Icardi durur mu? O da süper bir gol atmış. Topla dövmüş, çatala vurmuş. Ve Icardi gol sevincini yaparken Osimhen de sıfır kompleksle Icardi'nin gol sevincini onun sevinciyle, onun tarzıyla ortak olmuş. Harika görüntüler. Maçta 3-0. 34'te daha. Herhalde tarihi farka gidiyor. Icardi Osimhen birlikte oynar mı tartışması daha ilk maçtan bitiyor. Tabii ki oynar. Sonucu çıkıyor falan. Her şey yolunda giderken Icardi'nin golü Galatasaray maçtaki son isabetli şutu oluyor. Sonrasındaki hikayede. Ve özellikle oyuncu hamleleri. Osimhen sakatlandı. İkinci yarıya devam edemedi. Sonrasında yapılan tüm değişiklikler takımı aşağı çeke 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 Kasımpaşa'yı daha çok maça ortak ediyor. Ki maçın sonunda Kasımpaşa'nın daha çok gol girişimi var. Daha çok şutu var. Ve skora da dengeyi sağladı. 3-3'lük beraberliği getirdi. Ve Galatasaray puan kaybetti. Tabii burada bunun nedenlerini konuşmamız lazım. Oyuncu hamleleri bir takımı nasıl bu kadar düşürebilir? Nasıl bu kadar bayram havasındaki maç puan kaybıyla sonuçlanır? Bunları sorgulamak gerekiyor. Birlikte yorumlayalım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Neden böyle olduğu konusunda sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi direkt o zaman 46'dan başlayalım. Sonra gollere de tabii ki geliriz. Olumlu bireysel performanslara geliriz ama ya bu takım nasıl birden çökmeye başladı? Buradan değerlendirmeye başlamak lazım. Şimdi 46'da oyuncu değişikliği oldu. Barış Alper, dinlendirilen Barış Alper Sallai yerine oyuna girdi. Ve sakatlanan Osimhen yerine de Mertens oyuna girdi. Şimdi takımın savunma anlamındaki en büyük iki omurgası hiç süre almadı. 11'de de yok. Rotasyona uğradılar. Davinson ve Torreira. Ama bu şu demek. Bu maçta her zaman olduğundan her zaman daha fazla dikkatli olmanız lazım. Ön taraftaki baskı konusunda da, orta sahadaki tempo dengesi konusunda da. Orta sahada Torreira yoksa, arkada da Davinson Sanchez yoksa sizin takım savunmasını her zaman olduğu kadar güçlü yapmayacağınız aşikar. Bu kesin yani. Bu Davinson geldiği günden bu yana kesin. Torreira da geldiği günden bu yana da kesin. O varken o yokken arasında bu iki oyuncu içinde dağlar kadar fark oluyor. Torreira zaten böyle bir oyuncuydu. Davinson da bu konuda artık kendisini kabul ettirdi. Geçen sezon burada çok değerlendirme yaptık. Davinson ya başka, tamam Abdülkerim Nelson bir noktaya kadar getiriyor ama bu adam başka bir şey oynatıyor yani. Başka bir şekilde baskı yaptırıyor. Başka bir şekilde yapışık oynatıyor takım diye. Şimdi bu iki adam yokken bir de Osimhen çıkmış. Şimdi Osimhen çıktı demek de şu.
Yani şimdi Victor Osimhen attığı golleri konuşuruz ama özellikle çok yıpratıcı bir 9 numara. Rakip savunmayı oyuna ortak etmeyen, oyuna dahil etmeyen bir 9 numara. Hem hareketli yapısıyla hem uzun hem de savunma arkasına hareket ediyor. Gol vuruşu yapıyor, ele avuca sığmıyor. Bununla birlikte rakip derinde oyun kurmaya çalışırken baskı yapıyor, hatta rahat uzun top bile vurdurmuyor. Victor Osimhen'in sahadaki varlığı. Bir kere en başta psikolojik baskı, bir de fiziksel baskı durumu da var. Yani hem Osimhen'e karşı oynama korkusu var rakip savunmada. Bir de fiziksel gerçeklik de var. Baskı yapıyor yani, çıkartmıyor seni. Şimdi Osimhen kenara geliyor 46'da. Icardi 9 numaraya geçiyor. Tekrar bir adım öne geçiyor. Ama Icardi yeni sakatlıktan çıkmış ve zaten en iyi zamanlarında da Osimhen kadar baskı yapan, rakibini çıkarmayan bir 9 numara değil. İkisi de büyük 9 numara. Önemli santraforlar ama farklı hikayeler. Icardi bir ceza sahası avcısı. Osimhen de yıpratıcı bir 9 numara. Daha hareketli ve yıpratıcı bir 9 numara. İşte Icardi 9'da geçti. Torreira yok orta sahada. Sara'yı Torreira görevine daha çok yanaştırmış Okan Hoca. Sahada olmayan bir Kerem Demirbay var. Gerçekten sahada yok yani Kerem Demirbay. Bununla birlikte bir de Mertens ekleniyor. Yani bu tamamen omurganın çökmesi demek oldu zaten. Yani Icardi sakatlıktan çıkmış ve çok rakip stoperlere baskı yapmayacak bir Icardi. Arkasında Mertens dahil oluyor. Orta saha Kerem Demirbay, Gabriel Sara, ki Gabriel Sara yine elinden gelen tempoyu sağladı bence. Hem oyun kurulumunda da o vardı. Atak geliştirmede de o var. Rakibi karşılayabilecek enerjiyle bir tek o vardı. Kerem Demirbay iki tarafını da yapamadı. Ne top çalma da sıfır. İsabetli uzun pas da sıfır mesela Kerem Demirbay'da. 4'te 4 sıfır isabetli pas. Uzun pas. Çünkü orada iki orta sahasında uzun bekledi Galatasaray. Gabriel Sara bunları yaptı. Bir tanesi gol oldu. Osimhen'in golü. Kerem Demirbay ne pas çıkarmada var ne de tempoda var. Çok eksik bir maç çıkarttı. Ve savunmaları Davinson yok. Ya olabildiğince puan kaybetme challenge'ı gibi yani. Bir tane film vardı. Romantik komedi, çok efsane 2000'ler başında. Bir erkek 10 günde bir erkek nasıl kaybedilir diye. Bir tane muhabir kadın işte bir erkekle tanışıyor. Onu kaybetmeye çalışıyor yaptığı hareketlerle. Sanki burada Okan Hoca gerçekten 46'dan sonra yani ne yaparsam 3-0'dan döner ya bu maç. Yani ne kadar felaket değişiklik yapılırsa o kadar, ne kadar takım çökebilir, yani ne kadar kötüye gidebilir ki, ne kadar puan kaybı ihtimali olabilir ki gibi değişiklikler yaptı. Ki onların başında Mertens çekiyor. Mertens'i sahaya dahil olması çekiyor. Zaten rakip teknik sorumlu genç hoca da çok güzel açıklamalar yaptı Kasımpaşa'da. Mertens oyuna girdikten sonra savunma anlamında fazla rahat ettik. Yunus'un da rolü bozuldu. Ve biz o ortadaki boşlukları çok daha rahat doldurduk. Dönen toplar bizde kaldı diyor Kasımpaşa teknik direktörü sorumlusu. Gerçekten de öyle oldu. Mertens oyuna girdikten sonra tamamen başka bir maç oynanmaya başladı.
Hele ki bir de 64'te Yunus ve Sara da oyundan çıktı. Yunus ve Sara da oyundan çıktı. Oyuna giren oyuncular dahil olmak üzere kimse de top tutacak bir yetenek de yok. Mesela orta sahada, hücumda herhangi bir topu tutacak bir yetenek de yok. Öyle bir bağlantı da yok. Takım görüntüsü de yok. Tamamen yani Kasımpaşa'nın baskısı gole uğraşır mı? Buradan puan kaybı gerçekten çıkar mı çıkmaz mı diye maç izlemeye başladık. Maçın sonuna doğru. Bir de bunlara dakika 74 gibi Batshuayi de eklendi. Kafa olarak şu anda bitik bir Batshuayi var açıkçası. Bu tehlike hatırlarsanız son Avrupa maçından sonra ki çok görkemli bir galibiyetti PAOK karşısında. İki tane eksi not yazmıştım o yorumda. Bugün onun karşılığını gördük maalesef. Bir tanesi Okan Hoca'nın her şeye rağmen hamlelerde yine çok geç kaldığını, kötü hamle yaptığını, daha doğrusu hamle yapamamasının kötü bir karar olduğunu, 55 ve 65 arası oyunun gittiği bölümde özellikle orta sahayı doldurma hamlesi yapmamıştı Okan Hoca. Sonrasında reaksiyon golü geldi neyse ki o maç kazanıldı. Yani o maç boyunca oynanan iyi oyun, baskılı oyun sonuç vermişti. Bireysel performans anlamında da göze çok olumsuz batan oyuncu Batshuayi'ydi. Osimhen transferinden sonra mental olarak bu oyuncuda bir düşüş var bariz bir şekilde. Belki de planladığı gibi gitmedi işler. Belki değil öyledir. Yani Galatasaray'da daha fazla forma şansını bulacağını düşünüyorken bir anda Icardi artı Osimhen oldu. Ve kendisi iyice arka plana atıldığını da düşünüyor olabilir kafaca. Bu PAOK maçının oyuna girdikten sonra çok dağınık ve hiç kafa maçta değildi. Topu hiç tutamadı, hiç katkı sağlayamadı. Bugün de aynı şekilde. 3 tane pas yapmış. Mesela uzatmaları dahil edince 20 dakika oyunda kalıyor. Oyuna giren ve biraz daha derine girip bağlantı yapması gereken, oyunu tutması gereken bir takımda Galatasaray'da 9 numaranın da işin içine dahil olması lazım. Hem savunma performansı olarak da hem oyunu sakinleştirmek anlamında da Batshuayi 3 kez pas yapıyor yani 20 dakikada. Bu da kafa olarak ben sahada yokum demek. O zaman takım tamamen çöktü. Burada tabii ki bireysel performans olarak Batshuayi dersin olumsuz. Nelson da kötüydü. Kerem Demirbay hiç yoktu. Jelert etkisizdi. Ki fiziksel olarak zaten gerçekten çok yolu var Jelert'in de. Ama takımı bu kadar kopartan hamleler de teknik direktör Okan Buruk'tan geldi. Özellikle ikinci yarıdaki yaptığı değişikliklerle. Gerek var mıydı yok muydu tartışılır. Yani bence Galatasaray'ın bu kadar tabii ki hani işin üç yüzünü bilmiyoruz. Belki de doktorlardan tavsiye vardır. Torreira, Davinson gibi oyuncular tamamen oynamasın. Yoksa işte sakatlık riski var gibi. O kısmı bilemeyiz tabii ki ama eğer böyle bir sakatlık riski yoksa Galatasaray'ın kademeli bir şekilde rotasyon yapması ki maç öncesinde onu konuşmuştuk. Barış Alper oturur, Sallai oynar, Icardi, Osimhen. Hani biraz daha kademeli bir maçta işte Jakobs dinlenir, Berkan sol kanat bek ya da sol bek gibi oynar. Bir maçta Yunus dinlenir, Sallai oyun yerine oynar bir lig maçında belki.
Ya da Avrupa maçında Yusuf oynar gibi gibi. Daha kademe kademe yapması, takım yapısını çok bozmadan daha önemliydi ama takım yapısı çok bozuldu burada. Takım savunması anlamında iki tane en değerli oyuncu kenarda oturdu. Davinson ve Torreira ve oyun hamleler de biraz şey gibi hissettim ben, açık söyleyeyim. Yani ne yapsam oluyor zaten. Belki de o ilk Icardi Osimhen'li formül maç başlarken direkt 3-0'a getirdi. Belki kenar yönetime iyice bir özgüven verdi. Bu maç psikolojik olarak sanki 46'dan sonra yapılan hamlelerle şunu hissettim ben Okan Hoca tarafından. Yani ne yapsam oluyor. Yani bunu kanada atayım, şunu orta sahaya atayım. Yani bir şekilde maçı alırız gibi bir rahatlık hissettim ben. Yani futbol ama ne yapsam oluyor dediğin anda cezalandırır seni. Çünkü rakibin ne yapsam olur diye düşünmüyor. Rakibin seni çok daha ciddiye alıyor. En ufak hamlene karşı hamle düşünebiliyor. Oh be Osimhen çıktı diyor. Yerine Mertens girdi diyor. Hemen bir orta sahayı doldurayım diyor ki öyle yapmış yani. Açıklamalar da o şekilde. Karşı taraf sana bu kadar yoğun şekilde hazırlanmışken sen ne yapsam olur, ne yapsam oluyor zaten dediğin anda oyuncu hamleleriyle bir anda rüzgar tersine döner ve şölen havasındaki maçta puan kaybı yaşarsın ki öyle de oldu Galatasaray adına. Neden işte kademe kademe rotasyon yapması gerekir, her maçı önemsemesi gerekir diyorum Galatasaray için. Zaten bu oyun formatı yeni oturdu. İyice demlenmesi lazım yani bir oyun ezberinin oturması için şu başarılı geçilen maçların biraz daha artıyor olması lazım çok takımı değiştirmeden. Hem de ya her maç 3 puan veriliyor yani. Şimdi Kadıköy deplasmanında kazanmak, derbide kazanmak ekstra 2 puan ne olursa olsun. Yani normal şartlarda derbilere beraberlik dersin. Özellikle deplasmanda oynarken beraberlik kötü değil dersin. Geçen sezon öyle oldu mesela. İlk Kadıköy'deki maç berabere bitti. Ve burada eleştirilen taraf Fenerbahçe teknik direktörüydü. Okan Hoca değildi. Deplasmandan beraberlikle dönmüşsün sonuçta. Bu da normal, yani yenilmek tabii ki kötü sonuç. Berabere kalmak normal sonuç olarak karşılanacakken galibiyet, iyi bir oyuna galibiyet çok ekstra. Ekstra 2 puan yazdın kendine. Ama burada da ekstra 2 puan gidiyor. Kasımpaşa, içeride Kasımpaşa oynarken hesaplarda 3 puan vardır her zaman. Burada da ekstradan 2 puanı kaybediyorsun. Rakibini daha yeni demoralize etmişken tekrardan dahil etme imkanı veriyorsun. Hemen bir hafta sonra. O yüzden bu maçı da aynı dikkatle önemsemesi gerekiyordu herkesin. Hem oyuncu grubunun hem de teknik direktör Okan Hoca'nın. Yani bu maçı özellikle ikinci yarısını çok daha dengeli ve ciddiyetle davranabilirdi diye düşünüyorum. Maçta ne olursa olsun çok iyi performanslar vardı ama onların da bir altını çizelim. Dediğim gibi Icardi ile Osimhen'in sahadaki görüntüsü çok hoştu. Yani gollerdeki gol sevinçlerinde Osimhen'in Icardi'ye olan gol sevincine katılması, sıfır ego. Çok güzel bir görüntü. Icardi de çok güzel bir gol attı. Süper bir gol attı. Taçtan gelen topla dönerek çatala müthiş gol.
Osimhen'in özellikle ikinci golü. Osimhen'in özellikle ikinci golü. Neden 100 milyon euro yazıyor bu adamın etiketinde? O yani öyle bir gol. Yani ben taksimetreyi ben zaten 100 milyon eurodan açıyorum golü bu bir santrafor için. Topla dönüş, ters ayakla tavana vurması harika bir gol. Ve maç içerisinde çok hareketliydi. Osimhen yine çok iyiydi oyundan çıkana kadar. Abdülkerim bence son bölümde savunma iyice gömüldü. Herkes hataya açık oldu ama maçın genelinde bence Abdülkerim eski günlerine geri dönüş göstermişti zaten. Oraya devam ediyor. Asist de yaptı. Oyuna katılımı da iyi. Bence maçta hani performansını sergileyen isimlerden bir tanesiydi. Penaltının kahramanı olmasına rağmen Jakobs bence maç içerisinde yine ki takımdaki en yorgun oyunculardan bir tanesi olmasına rağmen ben yine iyi buldum. Hem bindirmeni hem geri dönüşlerini bir iki tane çok etkili atak kesti. Bir tane hatta sağ bek kademesine kadar gelip atak kesti. Normalde kendi bölgesine hep yetişiyor da. Hatta o tartışmalı mesela ilk VAR'dan iptal edilen penaltı pozisyonu var ya. Orada bile inanılmaz yetişiyor yani aslında. Ki sonuçta hata kesiyor. İnanılmaz yetişiyor. Geri dönüş hızı çok yüksek. Ben yine iyi buldum açıkçası Jakobs'u. İyi bir transfer olmuş. Gabriel Sara daha farklı rolde oynadı. Biraz Kerem Demirbay altıda kaldı. Biraz Gabriel Sara altıda kaldı ama enerji olarak Torreira yükü Sara'daydı. Oyun kurma yükü de onda kaldı. Kerem Demirbay büyük eksik bir maç çıkartınca. Golünü attırdı Osimhen'e. Çok iyi pası daha var Salah'a. Hani Salah'ın böyle ayakları dolandı, yürüyemedi, bir sendeledi. Top out'a çıktı. O aslında süper bir pas atmıştı Gabriel Sara. Yine o da takımda yıpranmış oyunculardan biri olmasına rağmen iyi performans. Zaten garip olan da bu yani. Dinlenik oyunculardan kötü performans gördük. Sallai, Nelson, Kerem Demirbay, Batshuayi. Yedeklerden performans alamadı Galatasaray. Yoksa yorgun oyuncular keşke full yorgun çıksaymış daha iyiymiş. Yani yorgun oyuncular hepsinde yine performans bir standart vardı. Bu yüzden diyorum ya maç kazanmak benzindir diye. Oyuncularda özgüven de oldu. Yani çok hissetmiyorlar o yorgunluğu. Daha iyi performans oluyor ideal 11'deki oyuncuların. İşte o ideal 11'deki oyuncuları olabildiğince sahada tutmak, maç içerisinde dengeli işte biraz topa basarsın. Maç içerisinde aktif dinlenirsin. Ya da işte birer ikişer adam değişir gibi bir rotasyon daha doğru olur sanki Galatasaray'dan. Çünkü başka oyun oynanıyor. Hele ki bazı isimler kenara alınınca başka oyun oynanıyor yani. O zaman takım ritmi de bozulur. Takım o kazanma alışkanlığı, kazanma iştahı da bozulur. Böyle benim maça dair notlarım. Sizin de maça dair yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum alanında dediğim gibi her yorumunuzu okuyorum zaten. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.